4 Kasım 2013 tarihinde ilk defa piyasaya sürülen ve yaklaşık 5 yıl boyunca beta sürümünde kalan ve 17 Ekim 2018 tarihinde full sürümle piyasaya sunulan kaynak yönetimi strateji tarzı oyunları sevenlerin gönlüne taht kurmuş Rimworld'e artık ben de bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü bu oyunu uzaktan böyle Kemal Sunal'ın cama ekmek bandığı gibi ekmek banıyorum. Hep göz kırpıyor bana ama hiçbir zaman doğru düzgün oynayıp bu oyunu öğrenmek bana nasip olmadı. Çünkü bir yandan üşeniyordum, bir yandan vakit bulamıyordum, bir yandan da işte anlayacağınız türlü türlü bahanelerle öteliyordum. Ama artık yeter. Bu oyunun dibini sıyırmak istiyorum ve bu videoda sizlerle beraber girizgah yapmak istiyorum. Teşekkürler. Let's go. Her şeyden önce eğitime başlamak istiyorum ki eğitimde oyunun ne olup ne olmadığını az çok öğreneyim. Yani hiçbir şey bilmeden de oyuna girmek istemiyorum ama bir saniye. İsmim neden köpek? İsmimin acilen Rızık olması lazım. Teşekkürler. Böyle bir dünya çıkıyor. Sanırım her biri ayrı bir bölge. Tamam, gösterdiği yeri seçeyim. Burada karakterleri seçmem istiyor ama karakterlerden rastgele tam bilmediğim için seçiyorum bir tane. Evet. Buradan bir tane toplama alanı yapmamı istiyor. Buraya sanırım ardiyeleri atacaklar. Şimdi de sağdan soldan toplamamı istediğim eşyaları atıyor ki seçeyim hadi bakayım. Ben uğraşmayayım tek tek, böyle komple alan seçeyim, ne varsa toplasın. Şuraya bir kulübe yapayım. Bir göz oda evimiz olsun da insanların kıçlarını yemesin canavarlar. Neko çalışıyor. Teşekkür ederim canım. Yatakları atayım şöyle yan yana. Sıcak olsun, yan yana olsunlar ki civciv yavrusu gibi ısınsınlar. Fena değil. İyiyiz şu an. Çatıyı da koyun da yağmur yağınca kafamız ıslanmasın başımızdan aşağı. Tarım işi de önemli. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ek çocuğum pirinçlerini. Teşekkür ederim. Yalnız siz uyuyorsunuz ama yani böyle işleri ben mi yapacağım? Bak evde taşlar var, bunları kimse toplamıyor. Sanırım eğitimdeyim diye toplamıyorlar. Neyse, mutfak masasını da yapın da orada hemen bir yemek pişirelim. Çünkü yemek önemli. Yemeksiz olmaz. Ne yaptıracaksın bana? Basit yemek. Kaç tane? 10 tane. Tamam. Bu ne? Gökten taş yağdı başımıza. Allah Allah. Eğitimdeyizdir diye düşünüyorum. Oyunda böyle bir şey yoktur diye umut ediyorum. Neyse, topla bakalım taşları. Taş önemli. Şuradaki ağaçları da alalım. Ayağımızın altı ormanlık dolu yani düz ayak yürüyecek yerimiz yok. Bir de araştırma masası koyalım. İlim irfan önemli. Eğitim bize bunları öneriyor. Bakıyorum araştırmada neler var. Pasif soğutucu, şeytan ipliği, olimpik yay, kompleks giyim derken bir de ne göreyim orada. Uyuşturucu üretimi nedir ya? Torbacı mı olacağız? Aman ha, evlerden ırak. Şimdi düşünüyorum oyunda ne gibi şeyler var ama göreceğiz. Oyun diyor ki evcilik alanını geliştirebilirsin. Burası da senin yuvandan sayılır diyor. Mavi şeyi arttırman yeterli. Bir de çatılık yap diyor aynı yere. Ki burayı hem çatı da yapsınlar, oda da yapsınlar oralara ki yarın öbür gün sıkıntı çıkmasın. Bir de bir siperlik yap ki yarın öbür gün sıkıntı çıktığı zaman bu siperlikte kendini savunabilesin. İstilalar oluyor diyor. Nasıl yani diyorum. Nasıl istilalar? Bayağı diyor istilalar oluyor. Bizimkiler gene uyumaya devam ediyor. Bu araştırma masasını ve siperlikleri neden yapmıyorlar diye bakıyorum. Meğersem kimsenin inşaatçı görevi yokmuş. Ya da varmış da ben kaldırmışım arada. Farkında değilim. Derken inşaat işi bitti. Araştırma masası da bitti. Ne oluyor? Lincoln'un mızraktan korsanlar grubu yakında saldırma varmış. Kimmiş bunlar? Tek kişilik dev kadro. Gelsin bakalım, ben hemen adamlarımı konuşlandırayım siperliğin arkasına. Gösterdiği gibi. Böyle mi koyacağız? Galiba böyle, aynen. Güzel, hoşuma gitti. Bunun arkasına saklanıverin. Geldiği zaman dışın dışın yaparsınız. Hadi bakalım. Aha geliyor. Hadi bakayım.
Oğlum nereye atıyorsunuz? Sağa sola atıyorsunuz mermileri. Üzerine sıkın. He, bizim abimiz şaşı kör herhalde. Aha vurduk. Gelemeden ölür bu. Bakayım. Yes. Cılkı çıktı. Ne oldu? Ağlama oyna. Teşekkürler. Ne diyor? Eğitimin sonu. Tutsaklar, avcılık falan filan. O senaryoyu değiştirebilirsin diyor. Ne senaryosu diyorum. Bakıyorum. Oyunda diyor birkaç tane senaryo varmış diyor. Bunlar 3 kişiler, bu senaryocuklar. Anladım. Ama ben bundan devam etmeyeyim diyorum. Ben diyorum yeni bir oyun açayım. Sıfırdan kendimi geliştire geliştire öğreneyim diyorum. Çünkü eğitimde bu aslında bana yardımcı oldu. Artık kendi yağımda kavrulma vakti geldi. Eğitimi sorunsuz hallettikten sonra bir anlık gazla yeni oyuna geçiyorum. Kendime şöyle güzel bir dere kenarında kaliteli bir arazi parselledikten sonra Çakır, Safinaz ve Sanat Sepet'le birlikte bize parsellenen araziye doğru yola çıkıyoruz efendim. Ama buraları görüyoruz ki birazcık buraların elden geçmesi gerekiyor. O zaman hadi let's go. Yani biz canhıraşla bu bölgeyi kalkındırmaya devam ederken Olivia adında bir tane kadın geliyor. Kim olduğunu bile anlamıyorum. Bakıyorum böyle tip tip, o da bana bakıyor. Düşman mı değil mi anlamıyorum ama ismi mavi renk olduğu için bana bir tık güven veriyor. O yüzden ses etmiyorum. Sonra giderken de zaten bana bir hediye bırakıyor. Yay bırakıyor bana, niye bilmiyorum. Olsun diyorum, teşekkür ederim, sağ ol. Belki bir gün geri gelir de ben de ona karşılık olarak başka bir şey hediye ederim. Sonra kalkınmaya tam gaz devam ettiğimiz sırada Safinaz'ı, Sanat Sepeti ve Çakır'ı kendi işlerinde bir hallerinde takılırlarken bir anda farenin biri deliye döndü ve Safinaz'a saldırmaya başladı. Ve Safinaz eve kaçması gerekirken başka yere kaçtığından Çakır'a da hadi çocuğum şu fareyi öldür de çakırlığını görelim dememe rağmen Çakır'ın attığı mermiler dağa taşa oraya buraya gitmesinden ötürü Safinaz da eve değil başka bir yere kaçtığından dolayı Safinaz'ımız yaralanıyor. Çakır en sonunda fareyi öldürse de Safinaz'ımızın bir ayağı çukurda oluyor ve onu kendisini Sanat Sepet ablamız yatağa götürmek suretiyle iyileştirme sürecine başlıyor. Ve bir süreliğine kalkınma hareketlerine Çakır ve Sanat Sepet'le devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kalkınma harekatımızın ilk ve en önemli aşaması olan barınma sorununu gayet iyi çözdüğümü düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir depo. Deponun yanında tatlış küçük bir oda. Odanın yanında depoyla oda arasındaki güzel bir hol ki o hole çok güzel işler yapılır. Onun dışında dışarı kurmaya çalıştığım ama beceremediğim barikatları görmezden gelirsek gayet tatlı ilerlediğimi sanıyordum. Bütün bunları yaptıktan sonra oyunun arayüzünü incelemeye başlamışken, nerede ne var nerede ne yok elime alıştırmaya çalışırken, küçük küçük keşifler yaparken kendimce bir de ne göreyim, kocaman dalyan gibi adam Çakır'ı kaçırdılar.
Kimin kaçırdığını bile bilmiyorum. Çakır nasıl gitti onu bile bilmiyorum. Tek bildiğim şey Çakır'dan bana geriye kalan beylik tabancası. Şu kocaman dünyada pasifist Safinaz ve sanat sepetle buralarda ne yaparız hiçbir fikrim yok. Çok moralim bozuldu. İlk oyuna göre gayet iyi gittiğimi düşünüyordum. Ama sanırım ilk maceramız buraya kadarmış. Çünkü ben bu ikisiyle hiçbir şey yapamam. Teşekkürler. Rimworld hakkında verebileceğiniz tavsiyeler varsa yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Çünkü ben bu oyunu sevdim ve ben bu oyunun suyunu çıkartacağım. Taşını sıkacağım, suyunu çıkartacağım. Ekmeğimi taştan çıkartacağım. Bu oyunun içinden geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.